Evet, merhaba arkadaşlar. Bolu'dayız. Bolu Aladağlar'da. Şu anda izci kamp alanı. Böyle bungalov evler var. Ve karşımızda göl manzarası. Evet. Gördüğünüz gibi bungalov evler. Çadır şeklinde. Bolu Aladağlar'a gelirseniz burada kalabilirsiniz. Arkadaşlar. Biz sormuyoruz. Çünkü araçüstü çadırımız olduğu için araçüstü çadırda kalıyoruz. Bizim girdiğimiz yer paralı. Araba altmış lira. Çadır kurarsan yüz elli lira. İkisi birlikte iki yüz on lira tutuyor. Bir gece kalınca iki yüz on lirayı gözden çıkaracaksınız arkadaşlar. Böyle güzel manzaramız da var. Biz karşı taraftayız. Şu karşıda mavi görünüyor ya, oradayız. Arabamız, e, araba üstü çadırımız orada. Bolu Aladağlar. Aladağlar Göleti diye geçiyor burası. Göksu Kamp Alanı diye geçiyor bizim kaldığımız yer. Bolu Aladağlar Göksu Kamp Alanı. Ücretli arkadaşlar. Araba ve bir çadır kurma iki yüz on lira. Burada işletme var. Ama güzel bir yer. Çiçeklere bakın. Biraz kirli suyu. Bazı yerlerde arkadaşlar oltayla balık tutuyorlar. Şu karşı tarafta balık var. Herhalde bayağı büyük. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Buraya Bolu Kıbrıscık yolu üzerinden geliyorsunuz. Ankara Beypazarı Bolu Kıbrıscık yolunda Bolu Aladağlar ve Göksu Kamp Alanı diye geçiyor arkadaşlar. Böyle takip eder gelirsiniz. Navigasyona yazarsınız. Direkt sizi buraya getirir gelmek isterseniz. Dinlenmek amaçlı. Gayet güzel, dinlendirici, güzel manzaraları var. Yürüyüş yolları var.
Şimdilik hoşça kalın. Deniz ve Dursun Doğada YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Öpüyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın.